Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Zaman zaman kanalımızda fon yatırımcılarının dikkat etmesi gereken noktaları size anlattığımız kısa videolarımız, shortslarımız oluyor. Bu tür yayınlar da yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz fonların teknik özellikleri var. Kanalımızı ilk defa izleyen veya bizi takip etmeyen izleyicilerimiz için söyleyelim. Valör denen bir konu var ya da siz fona bir satış veya alış emri girerken aslında fiyatı bilmeden giriyorsunuz. Burada nelere dikkat etmek lazım? Bunun dışında işte getiriyle alakalı olarak getirimizi etkileyen stopaj gibi, yönetim ücreti gibi unsurlar var ve bunun gibi aslında birçok konu var. Bugünkü videomuzda da size yatırımcıların en sık yaptığı hatadan, fon yatırımcılarının en sık yaptığı hatadan bahsetmek istiyorum. Nedir diyecek olursanız bu hata? Fon yatırımı aslında bir vade ve sabır işidir. Burada bilmemiz gereken şey, eğer biz yüksek getiri istiyorsak o zaman yüksek getiriyle beraber riske ve volatiliteye de ne yapmamız lazım? Kendimizi alıştırmamız, bunun bu şekilde olduğunu bilmemiz lazım. Ama bakıyoruz bizim videolarımıza gelen yorumlardan, sosyal medyadaki işte yorumlarınızdan aslında bunun yatırımcılarımızda, fon yatırımcılarımızda çok bilinmediğini, eksik kaldığını görüyoruz. Bunu ben bugün size bir örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Şimdi biz 13 Şubat 2025 tarihinde PPS kodlu Philip Portföy'ün bir serbest fonu ile ilgili bir video çekmiştik. Bu videoyu da fon yöneticisi PPS'yi yöneten beyefendiyle beraber çekmiştik. Fon yöneticisi PPS'yi çok detaylı olarak anlatıyor. Yatırımcısına ne gibi bir değer sunduğundan bahsediyor. İşte portföyünde neler var, hisse senetlerini nasıl seçiyor, nasıl bir yatırım stratejisi var, vadesi ne, hangi risk profilindeki yatırımcılara uygun. Bunların hepsini anlattığımız 21 dakikalık bir video. Biz bu videoyu çektikten sonra PPS fonumuz bir süre normal getiriler sağladı. Böyle baktığımız zaman bir 15 gün, 20 gün. Sonra bir düşüş gerçekleşti fonda ve ardından hem videonun altına hem de bizim diğer sosyal medya hesaplarımızda işte bu tür tanıtımlar yaptığımızı ama işte böyle biz tanıttıktan sonra fonların değer kaybettiğini içeren yorumlar geldi. Şimdi tabii o zaman biz bu tür yorumlara zaten çok fazla cevap vermemeye çalışıyoruz. Verdiğimiz cevaplarda da bakın biraz sabretmek lazım, fon yöneticisinin bir stratejisi vardır diyoruz. Ben işte burada bu videoda oradaki yorumlarımızın bir böyle özetini yapmak istedim size. Verilerle de bunu göstermek istedim. Şimdi bu fonumuz biz bu videoyu çekerken 13 Şubat tarihinde yıllık getiri olarak yanlış hatırlamıyorsam %41'ler düzeyinde bir getiriye sahipti. Bu da gene videonun altına olumsuz yorum olarak yazılmıştı.
Şimdi biz 24 Eylül itibariyle, ben bu videoyu 26 Eylül'de çekiyorum. Siz de bugün izleyeceksiniz zaten, bu akşam yayını alacağız. Ama 24 Eylül'de biz bu fonla ilgili bir nasıl diyelim bir görsel hazırladık ve bu görselde de getirilerine yer verdik PPS'nin. Sizinle şimdi onu paylaşacağım ve oradan fonun getirilerine bakalım dönemleri itibariyle. Sosyal medya hesaplarımızdan da paylaştığımız bir görselimizdi bu. Bakın burada fonumuzun aşağıda sağdaki kutuda şöyle görüyorsunuz. Dönemsel getirileri var. Son bir ayda PPS yatırımcısına %20.7 kazandırmış. 3 ayda %37.55, 6 ayda %55 ki bu bizim videoyu çektiğimiz zaman da bundan yaklaşık 6-7 ay önceydi. Yani videoyu çektikten sonra bu fonu alan yatırımcılar yaklaşık %56 kazanmışlar ve bir yıllık getirisi de %81.8. Şimdi baktığımız zaman yani tabii çok doğru değil belki ama mevduatla kıyasladığınızda son bir yılda mevduat getirilerinin %55-60 civarında olduğunu görüyoruz. Bu fonumuzda ise bunun işte 25-30 puan üzerinde bir getiri oluşmuş. Peki bu fon, hani mevduatla kıyaslamak doğru değil dedim. Bunu nasıl bu söylediğimi destekleyebilirim? Bu fon bakın en yüksek risk derecesine sahip fon. Risk değeri 7. Para piyasası fonlarının mevduatın riski ise çok düşüktür, 1'dir. O nedenle de bu fon aslında yüksek risk alabilen yatırımcılara yöneliktir. Videomuzda da bunu zaten söylüyoruz defaten. Diğer özelliklerine bakmayacağım fonun ama genel olarak stratejisini fon yöneticimiz anlatmıştı. O videonun linkini de bu videonun altına koyacağım. Oradan dinleyebilirsiniz tekrar. Ama bu fon aslında bir yabancı hisse senedi ve yabancı ETF yatırımı yapan bir fondu. Buradaki zaten varlık dağılımından da görüyorsunuz. Şimdi getiriler bu şekilde oluşmuş. Ama dönemin içerisinde, yani biz 13 Şubat'ta bu videoyu çektikten sonraki bugüne kadar gelen süre zarfında bu 6-7 ayda ne olmuş fiyat, ne olmuş getiriler diye baktığımızda fonumuzun iyi gelirdeki sayfasına gidelim. Size ben oradan bu fonun fiyat grafiğini göstermek istiyorum. Bakın getiriler burada var zaten. 26 Eylül itibariyle. Biz bu videoyu da ne zaman çekmişiz? Şöyle hemen alayım 13 Şubat'a. Yani şuralarda falan çekmişiz işte. Şöyle görüyorsunuz herhalde fiyat grafiğini. Bakın Bir para piyasası fonunda, yani risk almak istemeyen bir yatırımcının aldığı bir fonda böyle bir dalgalı seyir olmuyor. Şöyle dümdüz artan, inişleri çıkışları olmayan bir grafik var. Ama bakın PPS'nin grafiği nasıl? Böyle geliyor, biz videoyu çektikten sonra güzel yükseliyor. Bir birim değer 2 liradan fonun fiyatı 2,20 lira kadar falan çıkıyor. Sonra düşüyor. Bakın buralarda düşüşler var. Sonra 2 Nisan'a geliyorum. Aradan geçti 2,5 ay. Birden tak diye 2.08'den 1.92'ye düşüyor. Bizim videoyu çektiğimiz tarihteki 2 liralardan geliyor 1.92'lere. Burada bir zarar yazıyor yatırımcı. Fakat sonra tekrar yükselmeye başlıyor. 2.11'leri görmeye başlıyor. Şuralarda satan yatırımcı, bu fon düştü bana bir şey kazandırmıyor, kaybettiriyor diyen yatırımcı zaten orada kaybetmiş oluyor. Ama sonra bu fon bakın yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Aralarda düşüşler oluyor evet ama bu kadar sert düşüşler değil. Şöyle geldim. 2 lira 75 kuruş oldu. 2 liradan 2.75'e çıktı 23 Temmuz'da. Sonra şöyle birden ani bir düşüş yaşıyor 1 Ağustos'ta 2,5 liraya. Mesela bu çok yükseldiğinde alıp sonra da bu düşüşü yaşayan bir yatırımcı da satarsa eğer hata etmiş olur. İşte yatırımcının hatası burada. Ne yapması lazım? Böyle bir fonu elinde tutması lazım. Bakın geliyorum ben, günümüze kadar geleceğim. Grafik hep yükselir modda ve 3 lira 3 lira 32 kuruşa kadar yükseldi bu fonun getirisi. Gördüğünüz gibi yüksek risk aldığınız zaman yüksek getiri de beraberinde geliyor. Bu fon yatırımcısına yılbaşından bu yana ben 26 Eylül itibariyle baktığımda %83 yılbaşından bu yana, yani 9 ayda diyelim %83'lük bir getiri sağlamış. Hiç de fena bir getiri değil bugünkü koşullarda sevgili izleyicilerimiz. Şimdi tabii bunu da indirelim. Buradan ne demek istiyoruz biz? Şunu söylemek istiyoruz. Fon yatırımı bir sabır işidir. Eğer siz ben orta ve uzun vadeli yatırım yapmak istiyorum. Orta ve uzun vadeyi de açalım. 6 ay orta vade olarak düşünebilirsiniz. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl ve daha uzunu da uzun olarak düşünebilirsiniz. Böyle bir yatırım yapmak istiyorum dediğiniz zaman bu tür fonlara yönelebilirsiniz. Biraz daha riskli fonlar. Ve bu fonlar sizin aldığınız bu dönem içerisinde aşağı yukarı yönlü hareketler yapar Ama yatırım yaptığınız tarihten sattığınız tarihe kadar geçecek olan o 2 yılda, 3 yılda size güzel getiriler sağlar. Çünkü neden? Yüksek risk alır, yüksek risk yüksek getiriyle beraber gelir. Fon yatırımcısının bir stratejisi vardır. Bu stratejisini uygulamaya çalışıyordur. Siz eğer fonu alıp 3 ay sonra bu kazandırmıyor diye satarsanız o zaman işte o yatırım stratejisinin ortasında işin içinden çıkmış olursunuz ve hiçbir şey kazanamazsınız. Hatta kaybedersiniz. Ama bekleyip biraz sabredip yöneticinin stratejisini uygulama noktasında onunla beraber olursanız o zaman kazanmak, kazanmamak içten bile değil sevgili izleyicilerimiz. O nedenle biz fon yatırımcılarının en sık yaptığı bu hataya düşmeyelim. Fon yatırımlarımızda özellikle yüksek riskli fonlarda vazgeçmeyelim, pes etmeyelim. Fonumuza biraz şans verelim, fon yöneticimize şans verelim. Tabii bunu söylerken şunu da eklemek istiyorum. Fonun geçmişteki performansına da bakın muhakkak. Yani bu söylediğim her fon yöneticisine güvenebilirsiniz. Her işte yüksek riskli fonu bu şekilde elinizde tutmaya devam edin asla demiyorum. Muhakkak tabii ki incelemelerinizi, analizlerinizi yapın. Gerçekten bu fon istikrarlı bir şekilde yönetilmiş mi? Buna bakın. 3 yıl, 5 yıl geriye doğru gidin. İyi Gelir Fon Platformu'nda bu verilerin hepsine ulaşabiliyorsunuz. Kayıp grafiğine bakın, işte ne kadar negatif getirili gün olmuş son bir yılda bunu inceleyin. Bu size uymuyorsa almayın. Yani siz bu tür inişlere zaten kalbim dayanmaz benim diyorsanız o zaman zaten bu tür yatırımdan uzak durun. Ama ben evet bunu da göze alıyorum, güzel getiriler bu şekilde olabilir ancak mantalitesine sahipseniz o zaman işte bu fonlardan vazgeçmeyin. Bunları elinizde tutmaya devam edin. Fon yöneticisine güveniyorsanız eğer onun yatırım stratejisini uygulaması için zaman tanıyın ona ve böylelikle iki taraf da kazanacaktır diye düşünüyoruz sevgili izleyicilerimiz. Umarız bu içeriğimiz faydalı olmuştur. Kanalımıza üye değilseniz eğer üye olun ve bu tür içeriklerimizi kaçırmamak için de bildirimlerinizi açın lütfen. Hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.